Hesap ne kadardı geciktirdik, kusura bakmayın, söyleyip sorayım dedim sana.
Arkadaşlar, bugün çark bir günümü yönetiyor videosu yapacağız. Çark ne derse bütün gün boyunca onun dediğini yapacağız. Yani hayatımı, kaderimi, şansımı, her şeyimi çarka bırakıyorum. Bu arada bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu video 150 bin like'ı geçerse bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. İlk olarak kahvaltıdan başlayacağız ve bu videoda bir konuğumuz var. Onu tanıyorsunuz, onu seviyorsunuz. O TikTok videolarıyla meşhur. Ve artık videolarda daha ünlü olduğu için benden para istiyor. Artık 5000 liraya bu videoda oynuyor mesela. Gel. Bak bu adam ünlü ettiniz. Başıma para göz oldu. 5000 lira istedi bu videoya çıkmak için.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor ha, yalan söylüyor ha.
Yalan söylüyor oğlum.
Cebinde paraları götürdün.
Hayır ya, inanırlar ha. Kaç?
Ha. Yalan söylüyor ha, yalan söylüyor ha.
Yalan söylüyor oğlum.
Cebinde paraları götürdün.
Hayır ya, inanırlar ha. Kaç lira var ha?
Ha. Ne kadar? 20 lira.
Ekmek alacağız bundan.
Hazır mısın? İlk olarak kahvaltı yapacağız.
Valla boku yedik gene yani. Senden bir şey bu, şunlar hoşuma gitmiyor bana.
Ne gitmiyor mesela?
Hiç güzel bir şey çıkacağını zannetmiyorum burada.
Güzel bir şey. İlk ben çeviriyorum, sonra sen çevireceksin. Ne çıkarsa onu yiyeceksin bugün.
Pislik yapmayacağım.
Ne yapabilirim ki?
Ne bileyim yani, her şeyi yapayım bir de ne yapayım?
Tamam, çeviriyorum. Hazır mısın?
Al oraya al, benim ne alakam?
Hazır mısın? Ne oldu?
Hassas yerime dokunuyor.
Bana dışarıda kahvaltı çıktı. Aa, güzel, istediğim yerde yiyebileceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi sıra sende, çevir.
Allah'ın sen bu ne? Aslan sen bu ne?
O alışkanlık.